Arkadaşlar merhaba. Yeni bir konu ile karşınızdayım. Konumuz ne? En son neyi bitirdik? Çokgenleri bitirdik. Şu anda konumuz dörtgenler. Hocam hangi dörtgenler? Bütün dörtgenler arkadaşlar. Nasıl olacak? Bakın şöyle bir konu var arkadaşlar. Başlığımız dörtgenler gördüğünüz gibi. Bu dörtgenler konusu şu anlama geliyor. Biz bu konudan sonra paralel kenarı işleyeceğiz, dikdörtgen kareyi işleyeceğiz, yamuğu işleyeceğiz, eşkenar dörtgeni işleyeceğiz. Ama bazı özellikler var ki hepsi için geçerli arkadaşlar. Her birinde ayrı ayrı bir daha bir daha söylemeyelim diye ne yapıyoruz? En baştan dörtgenlerin ortak özellikleri diye bunları anlatıyoruz. Şimdi biz ne yapacağız? Dörtgenlerin genel özelliklerine bakacağız. Burada söylediğim özellikleri diğer dörtgenlerde de kullanacağız arkadaşlar. Dikkatle dinleyin. Her seferinde tekrar etmeyelim ama gerektiği yerlerde, önemli olan yerlerde ben yine geriye doğru hatırlatmalarda bulunacağım arkadaşlar. O konuda rahat olun yani. Ama dörtgenler konusu dediğim gibi arkadaşlar diğer konuları da kapsadığı için buradan baştan bazı şeyleri bilmek gerekiyor. Şimdi başlayalım, ne dediğimi anlatayım. Evet, dörtgenler. Dörtgenler deyince arkadaşlar tabii ki dört tane kenarı bulunan şekillerden bahsediyoruz. Bir dörtgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? Bunu senenin başından beri söylüyoruz değil mi arkadaşlar? Öğrenim hayatınızın başından beri arkadaşlar karşınıza çıkıyor. Senenin başı dediğim de yani yayının başı, konuların başı. Dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Şurası gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece dedik. Dörtgenlerin dış açıları toplamı aynı beşgende olduğu gibi, aynı altıgende olduğu gibi, yedigen, sekizgen, kaçgen olursa olsun aklımızda hep kaldı değil mi arkadaşlar? Ne dedik çünkü? Bütün çokgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Açılarla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Tabii ki arkadaşlar bazı şeyler daha var. Bunları soru üzerine söyleyeceğim. Birçok şeyi arkadaşlar sorular üzerine söylemeyi düşünüyorum bu konuda. Çünkü çok formülize gibi gelecek. Kafanız karışacak. Bunlar, bu dörtgenlerde çok mu formül var acaba diyeceksiniz. Hayır, aslında belli soru tipleri var sadece. Onları söyleyeceğim. Bizim için önemli olan diğer dörtgenlerde kullanılabilecek özellikler. Bunu unutmayın bakın. Bu konuyla ilgili sadece buraya has özellikler arkadaşlar yok denecek kadar az. Burada dörtgenlerin şu köşegenleriyle ilgili bir örnek var. Ee, bir özellik var. Onu şimdi söyleyeceğim. Soru tiplerinde zaten fark edersiniz. Bu o özellikle dersiniz. Çok fazla kafanız karışmayacaktır. Ama bazı sorularda şöyle bir özellik vardı deyip soruyu çözeceğim. Aklınızda daha kalıcı olsun diye. Şimdi gelelim şu özelliğe. Açılarla ilgili şu ikisini bileceğiz.
Köşegenleri dik kesişen arkadaşlar, köşegen dediğimiz bir köşeden diğerine giden çizgi değil mi? Köşegenleri dik kesişen dörtgenlerde karşı karşıya olan karelerin toplamı, kareleri toplamı birbirine eşittir arkadaşlar. Niye hocam bu? Aslında yeni bir şey değil. Ne bu? Yine, yine, yine Pisagor. Arkadaşlar burada bir Pisagor, burada bir Pisagor, burada bir Pisagor, şurada bir Pisagor. Dört tane Pisagor var. Bunları alt alta yazın. Karşınıza çıkan sonuç bu. Ama dört tane Pisagor'u yazalım mı? Tabii ki yazmayalım arkadaşlar. Bunu aklımızda tutalım diyorum ben. Evet, devam edeyim. Keyifler yerinde değil mi? Bakın arkadaşlar çok keyifli çünkü basit bir soru. Ne yapacaksınız? Diyeceksiniz ki bir tane dörtgen var karşımda. Bu dörtgenin iç açılarını toplarsam kaç derece yapmalı? yüz seksen değil, üç yüz altmış. Sizi denedim. üç yüz altmış derece yapmalı. Arkadaşlar şu ikisi kaç derece yapıyor zaten? yüz seksen. O zaman bu ikisi de yüz seksen olursa üç yüz altmış yapar mı? Yapar. X'i bulmak için diyorum ki yüz seksenden doksan beşi çıkartırsam kaç kalır? seksen beş derece kalır diyorum arkadaşlar. Ne yaptım? Dörtgenin iç açılarını topladım. üç yüz altmışa eşitledim. Şu ikisi zaten yüz seksende, bunu da yüz seksen yaptım. Olay bundan ibaret. Devam edelim. Arkadaşlar isterseniz iç açıdan, isterseniz dış açıdan gidebilirsiniz. Daha önce de uyarmıştım sizi. İç açıyı çok kullanıyoruz ama dış açıyı az kullanıyoruz diye. Burada dış açıya çok fazla gerek yok aslında. Ama olsaydı hep dışarıdakiler verilseydi ben dışarıdan giderdim. İç açı kolay. Hocam x dış açıymış ama yani şöyle yapabilirsiniz. Burası bir dış. Ne yapar? kırk. Burası bir dış. Ne yapar? yüz on. O zaman dış açıdan gidelim. yüz on, yüz daha iki yüz on. kırk daha iki yüz elli yaptı arkadaşlar. Peki ben x'i bulmak istiyorsam üç yüz altmıştan iki yüz elliyi çıkartmam gerekmez mi? Çünkü dış açılar toplamı üç yüz altmış değil miydi? üç yüz altmıştan iki yüz elliyi çıkarttım ve yüz onu buldum arkadaşlar. Dış açıdan gittim. Bakın gayet de kolay oldu. İçeriden gidecektim ama birden neyi fark ettim? Dedim ki x de dış açıymış. Hemen buradan devam et. Devam ettim gittim. Evet. Burada söylemek istediğim özelliklerden bir tanesi var. Ne var arkadaşlar? Bakın bazı özellikleri yazmayayım. Çok fazla formül varmış gibi düşünmeyin dedim. Çünkü arkadaşlar bildiğimiz şeylerden gelen şeyler bunlar. Çok şey oldu ama olsun. Diyorum ki arkadaşlar ben normalde şöyle A, A, B, B görürsem dörtgenin iç açılarını toplayabilirim. Dörtgenin iç açılarını toplayalım şimdi. Bu ispatı gibi düşünün. iki A var.
iki B var. yüz kırk altı var. Bir de yetmiş iki var. Ne olacak bunların toplamı? üç yüz altmış yapacak arkadaşlar. yüz kırk altı, yetmiş iki daha ne yapar? iki yüz on sekiz yaptı değil mi? iki A artı iki B eşittir. Şu iki yüz on sekizi karşıya atar mısınız? üç yüz altmıştan da iki yüz on sekizi çıkaracağım arkadaşlar. Ne yapar? iki A artı iki B yüz kırk iki yapar. Her tarafı ikiye böler misiniz? Önce şurayı iki parantezine alıp tabii ki yüz kırk iki. ikiye böldünüz mü şimdi? yetmiş bir yapıyor arkadaşlar. A artı B eşittir yetmiş bir. Hep A, A, B, B dediğimde ne yaptım? Açı sorularında hep A artı B'yi buldum. Yine A artı B'yi buldum. Peki bunu nerede kullanalım? Bunu şurada kullanalım şimdi arkadaşlar. Şu X'in olduğu yeri görüyor musunuz? X'in olduğu yerde A ve B kaç yaptı? yetmiş bir yaptı. E bunu da ekleyince yüz seksen yapacak. yüz seksenden de yetmiş biri çıkarttım ve yüz dokuzu buldum diyorum arkadaşlar. Peki. Hocam bununla ilgili bir formül var dediniz. Evet arkadaşlar, ispatı buradan geliyor. Yani siz formül bilmeseniz de bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Üçgenin iç açılarını topladım, dörtgenin iç açılarını topladım, buldum. Ama daha pratik, daha kısa bir şey de var arkadaşlar. Eğer siz, şurayı sileyim mi? Ne dersiniz? Unutmayın. Şuraya x'i ben yine not edeyim de. X eşittir yüz dokuz bulduk. Arkadaşlar bakın şimdi soruya. Eğer size bir dörtgende iki tane açıortay birleştirilmiş ve kesiştikleri yerdeki oluşan açı sorulmuşsa açıortay olmayan iki açıya bakacaksınız. Bu ikisine. Diyeceksiniz ki bu x öbür ikisinin toplamının yarısıdır. yüz kırk altı ile yetmiş ikinin toplamının yarısı. Kaç bulmuştuk ikisinin toplamını? iki yüz on sekiz. ikiye bölün yüz dokuz yine buldum. Buradan da yapabilirsiniz. Ama unutursanız yapılmayacak bir şey değil arkadaşlar. Geçiyorum. Bunu da geçtik. Bunun bir de dış versiyonu olanlar var arkadaşlar. Bakın. Dış versiyon dediğim şuradaki dıştan kastım burası arkadaşlar. Bakın karşılıklı iki tane açıortay çizmiş. Az önceki nasıldı biliyor musunuz? Az önceki arkadaşlar şöyle bir daha göstereyim ben size onu. Yan yana iki açıydı. Karşı karşıya değil. A ve C değil. A ve B idi. Yan yana olduğu zaman bunu kullanacağız. Peki yan yana olmazsa bunun gibi karşı karşıya A ve C olursa ne yapacağız? Az önceki formülden bulamazsınız. Yine arkadaşlar A, A, B, B deyip bunların toplamına ulaşıp A'yı B'yi A artı B'yi bulduktan sonra X'i bulabilir misiniz? Bulursunuz arkadaşlar. Oradan yine yapayım mı? Yine yapayım arkadaşlar. iki A, iki B iki A artı iki B artı yüz otuz beş, elli beş daha kaç yapar arkadaşlar? yüz otuz beş, elli beş daha yüz doksan yapar. Eşittir üç yüz altmış oldu. Peki şöyle bir baktığınızda arkadaşlar karşıya atarsanız iki A artı iki B'yi yüz yetmiş bulup sonra az önce yaptığım gibi iki parantezine alıp A artı B'yi seksen beş bulur musunuz? Buldunuz A artı B'yi seksen beş. Ondan sonra ne yapacaksınız? Ondan sonra şuraya bakacaksınız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki burada bir dörtgen var. Şu. Üzerinden geçtim bakın. Bu dörtgenin iç açıları toplamı kaç yapmalıydı? üç yüz altmış yapmalıydı. yüz otuz beş bu. A ile B toplamda ne yapıyor? seksen beş. Topladınız mı arkadaşlar? iki yüz yirmi yaptı. Peki iki yüz yirmi yaptıysa öbürü de yüz kırk olmaz mı? Çünkü üç yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkarırsanız yüz kırk kalır. Burayı yüz kırk bulursanız arkadaşlar şurayı, bunun yan tarafı düz bir çizgi yüz seksen derece kırk yapmaz mı? Yaptı. Bunu da buradan bulduk. Hocam bunun da mı formülü var? Bunun da bir formülü var arkadaşlar. Ama formülsüz de olur mu? Formülsüz de olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formül olmadan da sadece yine iç açılar toplamından gittim. Formülü söylüyorum arkadaşlar. Siliyorum. Sildim. Sildim. Şöyle. Öncelikle soru tipi neydi? Soru tipi şuydu arkadaşlar. Diyeceksiniz ki iki tane açıortay çizilmiş ama bu açıortayların özelliği karşılıklı köşeler. A ve C'den çizilmiş. Komşu değil. Böyle olduğu zaman şurada oluşan dar açıyı sorarlarsa kalan iki açıyı, size verilen iki açıyı yüz otuz beş ile elli beşi çıkartın, ikiye bölün. Ne olacak? seksen mi yapıyor? seksen bölü ikiden kırk yaptı gördüğünüz gibi. İkisi de anlaşıldı sanırım. Hem arkadaşlar yan yana iki açıortay olursa topla ikiye böl, karşılıklı iki açıortay olursa çıkart ikiye böl. Buradan da aklınızda tutabilirsiniz. Geçiyorum. Burada neler diyor bana? Aşağıdaki görsel dikdörtgen biçimli tahtaların bir masanın üzerine konulmasıyla oluşturulmuş dikdörtgen biçiminde. Burası çok önemli. Üstten görünümüdür. Tamam. Peki ondan sonra ne olmuş? Mavi tahta ile sarı tahta arasındaki açının ölçüsü kırk. Arkadaşlar bakın bunu bize niye veriyor? Buralar doksan, doksan, yüz seksen değil mi? O zaman ne olur? Şurası yüz kırk. üç yüz altmış yaptım bakın. Devam ediyorum.
Pembe tahta ile mavi tahta arasındaki açının ölçüsü doksan. Zaten dikdörtgenlerin doksanında atınca burası da doksan oldu. Geliyorum diğerine. Sarı tahta ile yeşil tahta arasındaki açının ölçüsü yüz. Sarıyla yeşil. Şunlar da doksan, doksan, yüz seksen. O zaman burası da seksen. Peki bir dörtgenin iç açıları toplamı kaç derece olmalıydı? üç yüz altmış derece olmalı, olmalıydı. yüz kırk, doksan daha iki yüz otuz, seksen daha üç yüz on. Kaldı mı buraya elli? Kaldı. Peki x ne olacak? doksan, doksan, yüz seksen, bu da yüz otuz. Bu arkadaşlar çözüm. Gayet hoş, tatlı, tane tane gittik. Ama yine Mustafa Hoca'nın ekleyeceği bir şey var mı? Var arkadaşlar. Bazen oluyor. Bu tahtaları koyuyor arkadaşlar. Kitapları mesela kitabı koyuyor şöyle. Öbür kitabı bu ucuna koyuyor. Diğer kitabı şu ucuna koyuyor. Bunları kitaplarla da anlatabilirdi. Ondan sonra diğer tarafta oluşan arkadaşlar açıyı soruyor. Bakın şu dışarıda oluşan açı nedir biliyor musunuz? kırk dediği dış. Şu dikdörtgenler olursa burada görülen açılar dış açı. Dış açı ve x de bir dış açıdır arkadaşlar. Dikdörtgenlerin öbür tarafında kalan açı bilin ki sizin o dörtgeninizin iç açısının dış açısıdır. Dış açılar toplamı kaç yapmalıydı? üç yüz altmış yapmalıydı. Bakın kırk, yüz kırk, iki yüz otuz, hop üç yüz altmıştan iki yüz otuzu çıkart, yüz otuz. Gayet hoş, kısa, pratik değil mi? Pratik. Geçiyorum. Evet. Şekil birdeki A B C D dörtgeni biçimindeki kağıt D E doğrusu boyunca ok yönünde katlandığında A noktası şekil ikide görüldüğü gibi ne oldu? A üssü noktasıyla çakıştı. Arkadaşlar hemen biz çakıştıralım. Kendimiz katlayalım. Onu buraya aldım. A üssü burası. Şurası kırk dereceymiş. Burası kırk derece. E, o zaman arkadaşlar burası da kırk dereceydi. Niye? Katladığımız çizgi açıortay olurdu. Peki burası arkadaşlar şurasıyla şurası aynı uzunluk değil mi? Zaten katlandığı zaman yan tarafa dönerse şunlar da aynı açı olurdu. doksan doksan buldum mu? Burayı da elli. Şurayı yüz seksene tamamladım. Burayı da elli buldum. Soru bir de bana nereyi verdi? altmışı verdi. İsterseniz büyük dörtgeni toplayın, isterseniz şuradaki dörtgeni toplayın arkadaşlar. Şu, şundan bahsediyorum. Fark etmez. Ben en baştaki büyük dörtgeni toplayacağım. altmış, yüz, yüz kırk burası.
yüz on daha iki yüz elli. elli daha üç yüz. üç yüz altmıştan bir üç yüz çıkartır mısınız? altmış dedim. Katlama sorularında arkadaşlar artık hep söylüyorum iyice alıştık diye. Gelsin katlama gelsin demeliyiz. Gelsin mi? Geldi. Bakın arkadaşlar. Tabii ki hocam katlama dışındaki olaylarda hepsinin mantığı aynı arkadaşlar. Bakın şu ana kadar bir sürü soru çözdük. Siz kendiniz de çözdünüz. Döndürse de arkadaşlar ne bileyim kapı pencere olsa da bir direk olsa da şunu şuradan aldım buraya götürdüm dese de yanlışlıkla oraya kadar yürümüştüm geri döndüm dese de hep aynı şey. Takip ediyorum. Ne kadar uzunluk verdi? Şimdi nereye kadar verdi? Bu uzunluk bu kadardı. Nereye gitti? Buraya gitti. Hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Bu işin bir mantığı var. Mantığını çözüyoruz şu anda. Ondan sonra senaryo dilediği gibi değişebilir. Rahat olun. Buradayız. Şekil birdeki A B C D dörtgeni. Şu. A B C D dörtgeni. A E doğrusu boyunca ok yönünde katlanıyor. Arkadaşlar katladım. D'yi buraya aldım. D'yi buraya aldıysam ben bu elli dereceyi de buraya aldım mı? Aldım. ellinin yanında kaç derece var şurada? yüz otuz derece var. Şimdi burayı bulabilirim ben. yüz otuz bu. yüz on da bu. iki yüz kırk. seksen daha üç yüz yirmi. üç yüz altmıştan da üç yüz yirmiyi bir çıkartır mısınız? kırk. Bugün de kırktan gidiyoruz. Her şey kırk. Böyle çıkıyor yani. Devam ediyorum. Şimdi biraz uzunluk olayına girelim artık değil mi? Ne olacak arkadaşlar uzunluk olursa dörtgenlerde ne olacak? Hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Olacak şey Pisagor. Başka bir şey yok. Peki nerede Pisagor? Arkadaşlar yediyi yirmi dördü gördüm ve hemen dedim ki şuradan şuraya doğru bir uzunluk çizerim ben. yedi yirmi dört ne üçgeni vardı? yedi yirmi dört yirmi beş üçgeni var. Peki yedi yirmi dört yirmi beş vardı. on beş ne yirmi beş vardı? Hocam niye ona bakıyoruz? E, dik üçgen var. on beş yirmi yirmi beş. üç dört beşin beş katı. Gelelim çevreye. Çevre denince ne yapılırdı? Hepsi toplanırdı. yirmi, on beş daha otuz beş, yedi daha kırk iki, yirmi dört daha altmış altı. Hepsini topladım. Değil mi? Devam ediyorum. Ne yapacaksınız? Bakın en yanlış hareketi göstereyim size. Çiziyor. Hocam kırk beş, kırk beş, otuz, otuz olmaz mı? Olmaz tabii ki arkadaşlar. Nereden biliyorsunuz tam ortadan gideceğini? Eğer ortadan gidecekse eğer arkadaşlar burayla buranın aynı olması gerekir. Bu on, bu da on. Burası altı, burası da altı. Açıortay kolları gibi. O zaman açıyı ikiye bölersiniz. Açıortay kolları gibisi farklı zaten, e, fazla. Ne diye açıortay kolları olsun değil mi? Açıortayın ta kendisi.
Onun için ona on, altıya altı demesi lazım. Peki biz ne yapacağız? Dik üçgenimizi bozmayacağız. Çizdim hemen şunu. altı sekiz ne üçgeni vardı? altı sekiz on. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Çekti. Eşit. O zaman bu da altmış derece dediniz. altmış altmış altmış. Hocam eşkenar oldu dediniz. Ve on. Ne olacak? Çevre sorulacak. Çevre deyince içerideki çizgiler değil ama. Dışarıdakileri topluyorum. on. on da yirmi. yirmi altı, otuz dört. Bitti. Bu kadar. Devam ediyoruz. Hatırladınız mı özelliği? Açıların iki tanesini söylemiştik. İç açılar, dış açılar. Altında hemen bu özellik vardı. Dedik ki şurada dört tane Pisagor var. Bu dört tane Pisagor'u uzun uzun yapmaya gerek yoktu. Karşı karşıya olanların kareleri toplamı. Yani x'in karesiyle ikinin karesini topladığınızda üçün karesiyle dördün karesinin toplamına eşit olmalı. X kare artı dört. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Etti mi size yirmi beş? yirmi bir de eksi diye atın. X kare yirmi bir oldu. Neyin karesi yirmi bir? Arkadaşlar kök yirmi birin tabii ki. Öyle bir şey yok değil mi? Çıkmıyor kök dışına. Bununla geçiyorum. Peki buradaki durum nedir? Bunu da bir özellik olarak kitaplarınızda göreceksiniz. Ben yine ayrıca arkadaşlar almadım. Her şeyi özellik özellik diye yazmayalım istedim. Sade gidelim istedim. Dedim ki arkadaşlar az önceki özelliğe bir dönelim. Bakın şuradayız. Şurayı alıp katlasam, yine siliyorum burayı. Şöyle şu ikiyi ve şu dördü buraya doğru aldım. iki ve dördü buraya getirdim. Şunu şuraya katladım. Bunu da buraya katladım. Üst tarafını görmeyin hiç. Burası yok artık. Az önceki görüntü, az önceki sorudaki görüntü olmaz mı? Olur. O zaman ne yapacağız? Böyle olduğu zaman hocam bu bir üçgen sorusu gibi. Aynen üçgen sorusu gibi. Bakın şu dört ve altı var ya, şu doksanı görünce aklınıza gelecek. Şu tarafa alırsanız bu dört, şu da altı oldu mu? E, az önceki özelliğin aynısı arkadaşlar o zaman. O zaman ne diyeceğim? Bunun karesiyle bunun karesi, bunun karesiyle bunun karesinin toplamına eşittir. Hocam ben hiç bunu katlamadan yapsam olmaz mı? Bununla bu zaten olur arkadaşlar. Ben bunu sonuç nereden geliyor oradan bakalım diye yazdım. X'in karesiyle dördün karesi aynı sonuca varıyoruz yani. sekizin karesiyle altının karesi işte. X kare artı on altı eşittir altmış dört artı otuz altı. X kare artı on altı ne yapar? yüz yapar. Bunu da attınız karşıya seksen dört yapar. seksen dört neyin karesi arkadaşlar? dört çarpı yirmi bir değil mi? dört iki diye çıkar. iki kök yirmi bir diyebiliriz.
Kök dışına çıkarmalara çalışıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Köklü sayılarla ilgili işlemlere ufak tefek e, sıkıntılar olabilir. Onlara bakın demiştim. Geometride uzunluk hep Pisagor'la bulunduğu için köklü sayılar karşımıza çıkıyor. Ona dikkat edelim. Ve aşağıdaki krokide ev, okul, eczane ve parkın konumları verilmiş arkadaşlar. Tamam. Mavi yol ile mavi yol şu. Yeşil yol arasındaki dar açının ölçüsü altmış derece. Bakın şimdi de senaryoya dönüştürmüş. Bana yaptırıyor, kendisi yazdırıyor. Pembe yol ile sarı yol, pembe ile sarı şu şunlar olsa gerek. Dik. Sarı yol altmış. Pembe yol seksen. Mavi yol ile yeşil yolda eşit uzunlukta diyor. Hemen arkadaşlar az önceki soruya benziyor bu. Hemen şunu çizeceğim. altı, sekiz, on, altmış, seksen, yüzü yazacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Evle okul arasındaki uzaklığı soruyor bana. Ben buraya bunu yazdıktan sonra bunlar eşit uzunluktaydı ya. Eşkenar üçgen olmadı mı orası? altmış, altmış, altmış çıkıyor çünkü. Eşkenar üçgende ne olur? Burası yüz ise eğer bunlar da yüz olur. O zaman ev okul arası da yüz olur arkadaşlar. Değil mi? Kendisi bize çizdirse de yazdırsa da aynı sonuca varıyoruz. Okuyalım bir. Burada durum nedir? Şekil birdeki A B C D dörtgeni biçimindeki kağıt B D doğrusu boyunca hmm, katlandığında A noktası şekil ikide görüldüğü gibi A üssü noktasıyla çakışmaktaymış. Arkadaşlar şöyle şunu biz kendimiz çizelim. Şuraya geliyormuş A üssü noktası. Evet, A üssü artık burada. Bu arada katladığım zaman hemen şunu yapmalıyım. on beşi buraya, yediyi de buraya almalıyım. Ondan sonra ne olmuş? Demiş ki C D yirmi dört gördük onu. A D on beş onu da gördük. A B yedi. C A üssü ile B D dik kesişmektedir. Bakın C A üssü ile B D dik kesişmektedir. Hocam bunlar kesişmiyor bile demeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bunların uzantıları da kesişiyor olabilir. Devam edeceksiniz. Kesmiyorsa uzat, uzatacaksınız. İşte burası dik demek istemiş. Ben de şunu şöyle uzatıyorum. Şöyle uzattım arkadaşlar. Diyorum ki arkadaşlar bu az önce çözdüğüm sorudaki gibi köşegenleri şuradan dik kesişmiş olan bir dörtgen değil mi? Ya da bunu uzatırsınız, bunu görürsünüz. Aynı kapıya çıkacak. yedinin karesiyle yirmi dördün karesini toplayacağım. on beşin karesiyle X'in karesini toplayacağım. yedinin karesi kırk dokuz. yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı. on beşin karesi iki yüz yirmi beş artı x kare. Burası ne yaptı ya? beş yüz yetmiş altıya bir kırk dokuz ekler misiniz arkadaşlar? altı yüz yirmi beş yaptı. Eşittir iki yüz yirmi beş artı x kare. Bunu da attınız mı karşıya? altı yüz yirmi beşten bir iki yüz yirmi beş çıkartın, dört yüz mü yaptı? X kare x eşittir o zaman. Neyin karesi dört yüz? yirmi. X eşittir yirmi arkadaşlar. Bunu şuradan da düşünebiliriz. yedinin karesi ile yirmi dördün karesi neye eşit olur? yirmi beşin karesine. on beşin karesiyle neyin karesinin toplamı yine yirmi beşin karesi yapardı. on beş, yirmi, yirmi beş. Oradan da x'e hemen yirmi diyebiliriz. Çok soru çözdükçe gelişecek şeyler bunlar arkadaşlar. Bir sorum daha olacak size. Bir soruyla birlikte bir tane de özelliğim olacak arkadaşlar burada. Şimdi herkes derin bir nefes alsın. Böyle kritik bir özellik. Bunu dörtgenlerin diğerlerinde epeyce söyleyeceğiz. Deltoid'de falan geçecek yine yani. Aşağıda köşegenleri dik kesişen, köşegenleri dik kesişen önemli bir ayrıntı. Dörtgen biçimindeki bir parkın krokisi verilmiş. Tamam, güzel, hoş. Bu parkın E noktasında bulunan Ece ok yönünde doğrusal olarak mavi yolu izleyerek önce F noktasına ardından K noktasına yürümüştür. E, F ve K noktaları bulundukları noktaların orta noktaları arkadaşlar. Tamam mı? Orta nokta deyince, orta nokta, orta. Evet. Orta nokta deyince arkadaşlar aklımıza neler gelecek? Ben buraya yana önce birazcık anlatayım. Bakın buranın tam ortası. Şuranın tam ortası. Şuranın tam ortası. Şöyle yapayım, üçlü yapayım. Ve şuranın tam ortası. Şöyle yapayım. Bunlar birleştiğinde arkadaşlar neler olur? Bunlar birleştiğinde şu ortadaki dörtgen arkadaşlar bir paralel kenar olur. Paralel kenar ne hocam? Biz görmedik. Paralel kenardan kastettiğim şu. Karşı karşıya olan kenarlar birbirine paralel. Yani buradakiyle buradaki paralel, buradakiyle buradaki paralel olur. Eğer, şimdi paralel kenar karşılıklı kenarları paralel olan. Eğer soru size arkadaşlar köşegenlerin dik kesiştiğini söylerse o zaman da dikdörtgen ya da kare olur. Niye? Çünkü buradaki doksan aslında köşelerinde açısıdır. Burada böyle hallettik gibi geliyor bana. Tam olarak arkadaşlar şunlar şunun iki katı olur. Buralarda doksan ise buralarda doksan olur. Peki sorunun en başına dönelim. Köşegenleri dik kesişen bir dörtgen dediğine göre arkadaşlar şu orta noktalar olursa Hepsini çizdim ben. Bu orta noktalar olursa bunlar hep doksan derece olan köşeler olmayacak mıydı? Olacaktı. Bunu aklımıza bir yazacağız. Yazdım. E F dokuzmuş. E F dokuz. F K on ikiymiş. on iki. E noktasından K'ya gidiyor. Burası kaç olurdu? Gördünüz mü arkadaşlar? Belli temel bilgileri bilince artık bitti soru. dokuz, on iki ne üçgeni vardı? on beş. Bu arada arkadaşlar bir not daha eklemek istiyorum. Burası dokuz ise şu boydan boya çizdiğiniz on sekiz olur. Yani öbürü için de on ikiye yirmi dört olur. Yani iki katları olur. Ortadaki o boydan boya giden çizgi. Ama bu soruda kritik olan şey şu. Köşegenler dik kesişiyorsa köşeler doksan derece demektir. Dikdörtgen ya da kare var burada. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştık. Dörtgenler dediğimiz konu neydi? Tüm dörtgenleri kapsayan özellikleri en baştan söylediğimiz konuydu arkadaşlar. Buradaki özellikler dikdörtgen karşımıza çıktığında da geçerli, paralel kenarda da geçerli, yamukta da geçerli. Bu özellikleri arkadaşlar her seferinde tek tek söylemeyeceğiz. Buradan aklımızda tutacağız. Siz bu özellikleri arkadaşlar iyice zihninize kazımak için ne yapacaksınız? Kitabımızı alacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki dörtgenlerde arkadaşlar şöyle bir baktığımızda sayfa yüz otuz altıdan yüz otuz sekize kadar arkadaşlar çözeceğiz. Alan sorularını şimdilik arkadaşlar istemiyorum sizden. Diğer dörtgenleri tek tek gördükten sonra alanları daha rahat çözeceksiniz zaten. Paralel kenarla başlayacağız dörtgenleri. Paralel kenarda zaten ayrıntılı bir alan işleyeceğiz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.